CoinTürk TV'ye hoş geldiniz. Bitcoin yükselişi devam ediyor. 68 bin doların üzerini gördük. Ve bu yükselişin arkasındaki en büyük etkenlerden biri her 4 yılda bir kripto para piyasasında, daha doğrusu Bitcoin'de yaşanan blok ödülü yarılanması, yani namı diğer halving. Ama konumuza geçmeden önce Fatih, nasılsın?
İyiyim İlayda. 20 Nisan'ı bekliyorum. Heyecanlıyım.
20 Nisan'ı fiyatlamaya başladık bile. En basit anlatımıyla aslında blok ödülü yarılanması madencilik ödüllerinin her 4 yılda bir yarı yarıya azaltılması anlamına geliyor. Yani piyasaya sürülen Bitcoin miktarı her 4 yılda bir yarı yarıya düşüyor. Bunda da klasik bir iktisat teoremlerinden baktığımızda talep sabit kalsa bile fiyatın yükseleceğini anlıyoruz. Arz yarılandığında ki bu yarılanma dönemlerinde biz talebin de arttığını çok net bir şekilde görüyoruz. Ama Fatih, bu halving dediğimiz olay tam olarak nasıl gerçekleşir? Yatırımcıların dikkat etmesi gereken noktalar var mıdır?
Tabii. Biz hep böyle heyecanla bahsediyorduk 2024'ten. Yani Bitcoin 23 bin dolarda, 24 bin dolarda. Biz böyle bugünleri görüp sanki bugünlerin heyecanıyla videolar çekiyorduk ve tarihsel veriler diyeyim bizi yanıltmadı, yüzümüzü kara çıkarmadı. Bu çok güzel bir şey. Bitcoin blok ödül yarılanması her 210 bin blokta bir blok başı madenci ödülünün yarı yarıya düşmesi anlamına geliyor. Senin de ifade ettiğin üzere. Bu aslında ilk başladığında, yani 2009'da her blok başına 50 BTC veriliyordu madencilere ödül olarak. Yani ilk dönemde bu aslında ne anlama geliyor? Bitcoin'in enflasyonu anlamına geliyor. Dolaşıma giren yeni arz, nasıl itibari para biriminde dolaşıma giren yeni arz işte enflasyonu etkiliyorsa burada da Bitcoin'de de Bitcoin enflasyonunu arttırıyor. İlk zamanlarda Bitcoin'in enflasyonu %1400 civarındaydı. Çok yüksekti. Çünkü blok başına ödül 2009 yılında ne kadardı? 50 BTC'ydi. Sonra daha doğrusu o günlerde 2040 yılına kadar bunun her 210 bin blokta bir yarı yarıya azalacağı bir kurgu geliştirdi Nakamoto. 50 BTC ile başladı. Zamanla düştü, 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 düştü. Son halving'de 6,25 BTC'ye kadar geriledi ve önümüzdeki 20 Nisan tarihinde, yani 210 bininci blok, yani bir sonraki 210 bininci blok Nisan ayında, Nisan'ın 20'sinde çıkması bekleniyor. Burada otomatik olarak blok ödüllerinin 6,25'ten yarı yarıya düştüğünü göreceğiz. Bu da şu anlama geliyor. Şöyle aslında bakmamız lazım. Arzın bugüne kadar %94'ü çıkartıldı. Yani Bitcoin arzının %94'ü zaten çıkartıldı ve bundan sonra çıkartılacak arz artık yıllıkta nasıl diyeyim, %1'in altında, %0,85 civarında bir enflasyonla çıkacak. Yani bu da eğer Nisan ayından itibaren mevcut yatırımcıların %0,85'inden daha fazla talep görmeye başlarsa, yani 100 yatırımcının üstüne bir yatırımcı daha ekleyebilirse Bitcoin fiyatının artmaya devam etmesi anlamına gelir. Blok ödül yarılanması genel anlamda bu ve fiyat artışında bu 4 yıllık döngülerin 4 yıllık döngüleri etrafında kurgulayan şey de aslında budur. Her 210 bin blok aşağı yukarı 10-15 dakikada bir blok çıktığından 4 yılda bire denk geliyor. 4 yılda bire tekabül ediyor. Bu da aslında hep böyle konuştuğumuz 4 yıllık döngüleri doğuruyor. Şimdi bu 4 yıllık döngüleri nereden hatırlıyoruz? İşte Plan B gibi, işte gökkuşağı grafiği gibi böyle bazı popüler fenomenleşen grafiklerden hatırlıyoruz. Orada hep bir 4 yıllık bir bölümler vardır. Mesela gökkuşağı grafiğinde işte koyu maviden başlar, kırmızıya kadar gider. Bu aşırı piyasa koşullarında belki çalışmadığı noktalar olur. Ama genel çerçevede halving olur. Sonrasında ciddi bir yükseliş, bir ara düzeltme, sonrasında tarihi zirve. Ondan sonra da bizim bu 2022 ve 2023 yılının yarısına kadar aşağı yukarı yaşadığımız ayı piyasaları olur. 540-550 günlük ayı piyasaları olur ve sonrasında yeni halving'e hazırlanır. Halving beklentisi, fiyat yeniden yükselir. Şimdi biz son döngüde ne oldu? Zirveyi 2021'de gördük. 2020 halving sonrasında 2021'deki zirvenin ardından 2022'de dibi gördük. Bundan sonra da görmemiz gereken şey ne? Yeni ve gerçek zirve. Yani bugün Bitcoin 66 bin dolarda olması, 69 bin dolarda olması aslında bu döngü için çok bir şey ifade etmiyor. 2012'de mesela gerçekleşen halving sonrasında fiyat bir yıl sonra çift taneli seviyeden 1200 dolara kadar çıkmış. 2016-2020 döneminde ortalama 10 ayda çok ciddi fiyat artışları olmuş. Bu etkinin zayıflaması varsayımıyla düşünürsek %100, %150 bandında ortalama bir hedef koyarsak 125 bin, 150 bin dolar civarında bir 2025 hedefine bizi götürmesi gerekiyor bir blok ödül yarılanmasının. Üstelik şu anki döngüde çok enteresan bir şey var. ETF kanalından gelen bir aşırı talep var. Yani önceki döngülerde biz sürekli olarak ne görüyorduk? Yeni yatırımcı borsalara akın ediyor. Borsalardaki kullanıcı sayısı artıyor. Daha fazla talep oluşuyor. Şimdi ise ETF kanalından geleneksel piyasalarda ucu açık Milyonlarca, on milyonlarca, yüz milyonlarca yatırımcıya ulaşabilen ETF'lerimiz var. Yani Bitcoin için doğacak talep artık çok daha farklı kanallardan, çok daha hızlı biçimde bu piyasaları insanlara sokabilecek güçte ve şu anki şartlarda yatırımcıların moralinin yüksek olması da gayet normal. Son olarak ETF'lerdeki rezervlere göz atarsak bu da bize aslında bazı fikirler veriyor. Şimdi hızlı hızlı gidiyorum ama bunlar zaten çok böyle uzun uzun da konuştuğumuz, yazdığımız da şeyler. Yani genel çerçevede burada aslında anlatmak istediğim şey bizim bir yıldır, 1,5 yıldır ifade etmeye çalıştığımız şeyi artık yaşıyor olduğumuz gerçeği. ETF'lerde de bunu çok net biçimde görüyoruz. Yani ETF'ler ilk piyasaya sürüldüğünde, ilk lansman tarihinde kümülatif rezervleri 621.790 BTC'ydi. Son 1 Mart itibariyle diyeyim, 1 Mart dahil kümülatif rezervi 778.225 BTC civarına ulaştı. Yani 156.000 BTC, 156.000 BTC'lik geleneksel finanstan yatırımcı girişi oldu. Bitcoin rezervlerinin kripto para borsalarındaki toplam rakamı, yani bütün borsalardaki Bitcoin'leri topladığınızda 142 milyar dolarlık Bitcoin yapıyor. Bunun daha 10 Ocak'la 1 Mart arasında aşağı yukarı 10 milyar dolarlık kısmı zaten çekildi. Şimdi bu talebin halving sonrası daha güçlü bir FOMO'yla katlanarak arttığı senaryoyu hayal edersek bu 142 milyar doların artık borsalardan ETF cüzdanlarına, ETF rezerv cüzdanlarına taşındıkça fiyatın nasıl anormal biçimde yükseldiğini de göreceğiz. Bu da ne anlama geliyor? Arz kıtlığı anlamına geliyor. Arz kıtlığı da fiyatın çok daha hızlı yükselmesi anlamına geliyor. Yani hem blok ödül yarılanması, hem ETF kanalından gelen taleplerle birlikte, hem de MicroStrategy gibi şirketlerin satın alma eğilimiyle birlikte daha dün akşam mesela 600 milyon dolarlık senet ihracı yapacağını söyledi Saylor. Bunun da önemli bir kısmıyla Bitcoin alacağını ifade etti. Yani biz 10 milyar dolarlık lansman gününden bu yana net girişten bahsediyoruz. Aşağı yukarı 400-500 milyon dolarlık da sadece MicroStrategy tek başına 3 ayda bir 4 ayda bir giriş yapıyor. Şimdi bunları bir bütün olarak düşündüğümüzde 2025 çok acayip bir dönem olacak gibi görünüyor.
Peki Fatih, ağzına sağlık. Aslında beklediğimiz günleri yaşıyoruz. Senin de söylediğin gibi biz 1-1,5 yıl öncesinde de bunlardan bahsediyorduk zaten, bugünlerin geleceğinden. Yaşıyor olmak <laughs> keyif veriyor tabii ki uzun soluklu bir ayı piyasasının ardından. Bu arada ben de biraz şifayı kapmışım. Sürçülisan ettiysem <laughs> affola. Bitcoin ödül yarılanmasını da bu arada biz canlı olarak takip etmeyi planlıyoruz. Herhangi bir aksaklığımız olmazsa. Onu da zaten hem sosyal medya kanallarımızdan hem haber sitemizden duyururuz. Ağzına sağlık diyeyim Fatih. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere.